Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mehmet. Bugün Wolfteam Gameplay 15 olsanız arkadaşlar. Bugün envanterin son halini göstereyim dedim sizlere. Dün de birazcık uğraştım ve sonunda bütün slotları açmayı başardım. Bütün slotları açtım yani. Güzel, çok iyi oldu. Şöyle de ben size envanterden biraz göstereyim. Şu şekil. Şunu bilmiyorum. Şu hediye gelmiş. Şu şekil. Şunları bilmiyorum. Bunlar hediye gelmiş bana. İşte o beginning'den olanlar hediye gelmiş. Şöyle göstereyim size kısaca. Şimdi Uzas var. Ya bunlar var. Ben bunları kullanmıyorum arkadaşlar. Hediye kutusunda şey olmasın diye kullandım öyle. Bunlardan var. Ama bunları kullanmıyorum. Ya mine'ı kullanmıyorum. Zaten mine bilgisayarı çökeltiyor. O kadar bir şey. Güçlerden işte şöyle var. Karakter desen zaten aynı. Bir şey değişmedi yani. 4 tane slot açtım. Hediye kutusundan da 33 sayfa var. Bayağı şey var yani. Bir dakika ben bir şey yapayım bir dakika. Güç olarak. Ha, burası boş. Burası boşsa biz buraya hemen şunu takalım. Seviyorum çünkü ben bunu. Acayip seviyorum yani bunu. Şimdi buradan bir tane daha slot açarım ben. Lazım çünkü. Güç slotu art gerçekten lazım oluyor. Şimdi oyuna girelim bakalım oyun var mı bize göre. 100 kod var. <clears throat> Burası var. Buradan çık. Gameplay bekliyordunuz. Ben de size gameplay getireyim dedim. Artık Gameplay demiyorum. Gameplay diyorum. Ben neden Gameplay diyordum? Dilim öyle alıştığı için yani. Benim dilim öyle alıştı. Ben de öyle diyeyim dedim. Ama sonradan anladım hatamı. Haftanın vuruşlarına katılmayı düşünüyorum. Rest vereydin iyiydi de. Al. Adam hile abi. Çık. Adam hile yani. Hilelerden bıkmadılar mı? Ben anlamıyorum ya. Şu hilelerden bir bıkmadınız mı daha? Biliyorsunuz ki artık nasıl diyeyim, videolar geç gelmeye başladı. Çünkü yani geç geliyor yani. Getiremiyorum video. Mesela Minecraft videosu var mı bizim Melih'le? Kazandım. Çok güzel bir video. Fakat atmadım yani. Hala duruyor. Renderladım sadece. Fakat atmadım. Duruyor sadece öyle.
Ama onu atacağım yani, söyleyeyim. Adam bize slot PT ile vurdu bir headshot. PT de olmayabilir, bilemiyorum ama PT'dir ya. Hadi Allah'a emanet ol. Sen de Allah'a emanet ol. Bir dakika sesi ayarlayayım şöyle. Bak bak nasıl vuruyor bak. Lan insafsız, biz ses ayarlıyoruz bak. 240 can mı 50 can bile bıraktığım can 76. Düşün o kadar şey yani, güçlü bir karakter. Dur. Bunun ikinci zoom'u çok sekiyor ya.
Mavi takım skorda öne geçti.
Sen de al. İnşallah ses güzeldir şimdi. Ses kötü gelirse Allah, taklacıymış adam. Adam taklacı çıktı, taklacı.
Tam kafadan.
O da gitti. Tamam. Şöyle bir dönelim. Çok abarttım ben dönmeyi. <laughs> Ben acayip abarttım dönmeyi. Dur.
Mavi takım önde.
Bir dakika Yanki, dur Yanki. Şimdi gel, kasma var herhalde. Çünkü odaya bayağı kişi doldu. Ha. Adam gönderdi bize. Hileci mi var gene? Ne var hile odada? Hileci olmasın ya. Abi şu takları dağıttınız da insanlara. Diğer insanlar mağdur oluyor mesela. Bir insan diyelim ki girmiyorsa hesabına. Mesela bana göndermemişler. Allah Allah. Ben de isterim belki. Belki ben de istiyorum. Hileci var ya herhalde. Tak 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 diye sesler geliyor. Ya da olmaya da bilir. Oba bak güzel oldu bu. Neden güzel oldu? Adam aşağı tam düşerken öldürdü. İşte slot bu yüzden çok önemli ya. Slot olunca çok iyi oluyor vallahi bak.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
İnsanın kendi çarı gibisi yok ya.
Tam kafadan.
Gel gel devam et. Gel.
Sinsi atak. Süper.
Gelmezsen ben gelirim. Da kimse yok. Lan lan ya. Orayı da kim attıysa artık. Uzas almıyorum çünkü uzas almıyorum yani, kullanmıyorum zaten de siz de diyorsunuz zaten uzas alma diyorsunuz.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Ay anasını. Bir ölmedi gitti inek. Şurada bir adam gelecek. Hadi. Gelmedi.
Nereye lan ibiş?
Skorda öne geçti.
Ya hep benim adamlarımı alıyorlar.
Mavi takım skorda öne geçti.
Güzel güzel.
Kırmızı takım skorda öne geçti.
<clears throat>
Mavi takım skorda öne geçti.
Oha lan, son mermiyle indirdim.
İkili combo. Kırmızı takım skorda öne.
Ya üf.
Mavi takım skorda öne geçti.
Neyse. Alalım biz Zaytsev. Zaytsev kullanamıyorum ya. Kasıyor herhalde. Vuramıyorum adam. Ya o nasıl tek yemedi be.
Kırmızı takım skorda öne geçti. Mavi takım skorda öne geçti.
Şu var ya, şu Wolfteam'in taşak geçmesine bayılıyorum ya. Vallahi diyorum bak. Helal lan, kurtardın beni. Şu Wolfteam'in taşak geçmesine çok bayılıyorum. Hele sniper'la çok güzel oluyor.
Tam kafadan.
Hile lan o. Yok pardon.
Tam kafadan.
Pardon, yanlış görmüşüm, pardon.
Mavi takım önde. Süper. Kazanıyor.
Ama hileci var ya. Adam sınırsız mermi tarıyor herhalde. Çünkü sesi ta nereye kadar geliyor.
Tam kafadan.
Sesi ta nereye kadar geliyor yani. Seçenekler, ses. Tamam. Bu videoda pek bir şey anlatmadım ama en azından <laughs> video getiriyorum yani. Nereye oğlum?
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Gel. Atma takla, hayır. Şimdi şuradan veyahut da şuradan gelir. Adamın hile oldu zaten, nereden belli? Bak bak adam nasıl hile, görüyor musun bak.
Kırmızı takım skorda öne geçti.
Ya aşağı düştüm de onu alaydım iyi olur. Adam sürekli kendini aşağı atıyor, tamam. Hileci olduğu zaten belliydi yani. Heh, bug'a girdi. Hilesi de bug'a girdi zaten, güzel oldu. Ben de ya atma gaseni, niye atıyorsun? Lan. Gel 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 gel, sen öyle gelmeye devam et.
Kırmızı takım önde.
Dur ah be.
Tam kafadan.
Öldüm ya.
İkili combo.
Sen öyle gelmeye devam et. Dur. Kimse ölmedi ya. Şurada biri var.
Tam kafadan. Kral, kral benim.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Bak anasını satayım. Ben vuruyorum adam bana bir koyuyor direkt tak. Headshot. Ne oluyor oğlum? Üstte bir fare var. Kaybettik ya.
Görev tamamlanamadı. Kayıp.
Neyse bir oyun daha atalım. Bir oyun daha atalım. Ondan sonra zaten Klan Savaşı'na geçeceğiz. Ben videoyu yayınlarım bugün. Atarım size. Atarım size bunu. Sonra Klan Savaşı atarız. Zaten Klan Savaşı getiremedim bir türlü. Zaten Klan Savaşı'nı daha çok izliyorsunuz. Ya daha çok görüntüleme geliyor. Bu odadan çık ya. Bu odadan çık. Bir dakika arkadaşlar, ben geleceğim. Evet arkadaşlar, geri geldim. Bir işim çıktı.
Görev
Ben de sniper odasına gireyim dedim. HK alırlar ama bakacağız. İnşallah HK alan olmaz. Hayret. Hayret ediyorum valla. İlk defa HK alan olmadı.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Hemen karşı takım yediremeyip alabilir yani. Neyse. Şunu kır. Bir AFK'mız var.
Kırmızı takım ilk kaybını verdi.
Önceden öldürdü onu.
Tam kafadan.
Güzel.
Sinsi atak. Mavi takımda ölen yok.
O da gitti. Oba, aldık oyunu.
Görev tamam. Kazan.
<clears throat> Şunu al.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Bir durun be. Saçmaladım biraz ama olsun. Dur. Bas ya bunlar.
Kırmızı takım ilk kaybını verdi. Mavi takımda ölen yok.
Yanıma gelirse vurur. Yanıma gelirse vurur. Ya sen. Lan lan lan. Ortada kaldım ben. Öf dur.
Son bir dakika.
La la karıya bak la, Allah Allah, ölmedi bir türlü.
Mavi takımda ölen
Oğlum 5 can kaldı ya. Ana ölmedi. Şimdi bende 5 can var, ne yapacağız? Hoba. 5 canla aldık valla. Yalnız o karı neydi la öyle? Vuruyorum vuruyorum ölmüyor. Vuramadım bir türlü.
bölgedeki tüm düşmanları
Tanıyor herhalde beni ya. Tanıyor, aynen tanıyor. Dur öyle, dur öyle. Öyle dur. Helal.
kırmızı takım ilk kaybını verdi.
Kendime helal yani.
Mavi takımda ölen tam kafadan.
Of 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 of.
İkili kom.
Güzel güzel. İyi gidiyoruz. Şurada bir ibne var, bak bak. Görüyorsunuz mu şuradaki ibneyi? Dur lan dur. Ah amına koyayım.
Görev tamam. Kazan.
Şöyle yazayım da bari anlasınlar. <clears throat>
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Şimdi durun da bir oyunumu oynayayım beyler be. Dur. Yazacağım şimdi.
Kırmızı takım ilk kaybını verdi.
Dur bir dakika. Durun bir lan, bir dur.
Mavi takımda ölen
770 değil mi? Aynen. 770 falan ya. Oha. Army. Army'ye. Army'ye bizden böyle bir hediye olsun. Hediye amaçlı. Yok oğlum, ne kalsı ya. Oyna adam gibi.
bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Beyler yani ikisinin mouse falan yok. Normal mouse bu. Alamadım zaten. Kafayı yiyeceğim zaten. Logitech G230'u da alamadım. Onu da alamadım. Şunu da alamadım. Hiçbirini alamadım.
Kırmızı takım ilk kaybını verdi.
Vay ibine vay. Arkamda ne arıyorsun lan? Öldüm. Çık. Aha siktir, tek kaldım. Army. Army ben ne yapacağım? Army. Rest diyor anan. Lan. Çekil. Ah be.
Görev tamamlandı.
Neyse 9'a 1 iyi gidiyoruz.
Kayıp.
Zaten benden bir şey beklemeyin yani. Çok fazla bir şey beklemeyin benden. Çünkü görüyorsunuz olanı. Kaç? 4'e 3, 4'e tektim yani. En azından bir adam <laughs> aldım.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Onu da alırdım da işte ateş etmedi. Kulede.
Mavi takım ilk kaybını verdi.
Oğlum. Ya gene mi tek kaldım ya? Neyse bu oyunu almam lazım. Bu oyunu almam şart.
Kırmızı takımda ölen yok.
Ah double gitti ya. Double gitti ya. Üf.
Görev tamamlanamadı. Kayıp.
Double gitti ya. <laughs> Double gitti. ETSR attı ata ata.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Çüş. Çıkar çıkmaz.
Mavi takım ilk
Nereye vuruyorsunuz lan? Abi ne oluyor ya?
Kırmızı takımda ölen yok.
ETSR ne yapmayı düşünüyorsa.
Görev tamamlanamadı. Kayıp.
Bu oyunu almamız lazım.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın. Sağ ol. Adam, adam. Hadi öne geç.
Konsantre olmam lazım. Durun beyler. Az konuşmayın.
Geri çekilin. Mavi takım ilk kaybını verdi.
Abi HK almış ya. Lan oğlum adam var ya öyle bir vuruyor ki yani.
Kırmızı takımda ölen yok.
Tam kafadan.
Yeter lan. Amına kodum HK alıyor ya.
Görev tamamlanamadı. Kaybet.
<clears throat> Adam HK alıyor, o zaman ben de alayım o zaman yani. Ama orada iyi çaktım kafasına, altına sıçtı.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Ama işte diğerleri zorluyor. Tek kalınca çok zorlanıyorum ya. Bomba atayım anasını. Oba tamam, birinin canı fena bir şekilde azaldı. Tamam, daha oradan gitmem ben. Allah ekber. Day.
Kırmızı takım ilk kaybını verdi.
Ya oğlum bir git la.
Mavi takımda ölen yok.
Sen bana bıçak atamazsın ama ben sana bıçak atarım abisi. Diğeri nerede? Nerede la? Bahsederim, nerede olacak?
Son bir dakika. Mavi takımda ölen
Oğlum nasıl ölmeyi başarıyorsunuz la? Helal.
Görev tamam. Kazandı.
O ölseydi bile ben alırdım yani. Dikiş tutmaz diye bir de dalga geçiyor ya.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın. Mavi takım ilk kaybını verdi.
Oğlum. Res diyorsun da nasıl res verelim abisi ya? Şurada şöyle tak diye vursam. Helal helal adamsın be. Dur. Beni almaya ah.
Tam kafadan.
Hayır. La oğlum benimle işin ne la?
Görev tamam.
Allah Allah.
İki bomba. Savaş kurdu. Kral öldü. Yaşasın yeni kral.
Hadi bakalım. Bu zaten beleş. Ama hile çıkabilir yani şimdi, bilemiyorum.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Ha tamam.
Zoom tutuyor abi bak.
Mavi takım ilk
Adam paneli vurdu. Adam paneli vurdu şimdi. Dur.
Kırmızı takımda ölen yok.
Az siktir ya. Dikiş tutmaz var adamda. <laughs> Olan var ya. <clears throat> Adamın yanına geliyor, zoom vuruyor yani. Arkasına hiç bakmıyor ya.
Görev tamamlanamadı. Kayıp.
Ya var ya, bu bizim Türk insanı var ya. Ya herkes için söylemiyorum. Neyse şimdi söylemiyorum, boş ver. İçimde kalsın hadi. Bir şey diyecektim de neyse.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Ya <clears throat> bu gameplay biraz sessiz oldu ya. Çok konuşmadım hani. Ulan bir kişi bile bombaya takılmaz mı be? Ulan bir kişi, çok şey istemedim senden. Dur, bunlar ses kasıyor.
Mavi takımda ölen
Ya ateş etsene. Havada indirdim. Çok geriliyor. Ya. Üf. İnek.
görev tamam.
Alırız biz bu oyunu. Vermeyiz ya. Alırız biz bu oyunu. Vermem ben bu oyunu kimseye.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Hadi bakalım. Bak bak nasıl vuruyorlar bak. Şurada. <clears throat> Kaçtı fare, kaçtı. Fare kaçtı. Hayır hayır, beni çekme.
Mavi takım ilk kaybını verdi.
Şu Salih var ya. Acayip şerefsiz bir insan ya. Yok mu oğlum gelen? Gelen olsa da iki adam vursak. Şu adam fena lag yani. Şurada pusuyor işte. Benim burada olduğumu biliyorlar ya.
Son bir.
Al işte ya. Ben de kalacağım abi. Ben neye kalacağım abi?
Görev tamamlanamadı. Kaybettik.
Bu kadar şerefsizlik olmaz ya. Adamın bir sabrı var anasını satayım. MK alma diyor. Oyunu kaybetmemek için elinden geleni yapıyor ya. Utanmasa götünü satacak. Harbi diyorum bak. Bu kadar şey olmayın amına koyayım.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
La bir el gitse gitse ne olacak yani? Adam el satma, eli vermemek için el inan. Tövbe ya. Ne oldu Mehmet diyor. Göreceksin sen şimdi, bekle. Mehmet'i göreceksin sen şimdi. Bak Mehmet nasıl patlayacak göreceksin sen şimdi. Mehmet'i göreceksin abi. Gitmeyin oradan, gidin. Göreceğim Mehmet'i, bekle sen.
Takım kaybettiler.
Mehmet'i göstereceğim ben sana. Bekle bekle, Mehmet nasıl patlayacak şimdi. Ulan şunu.
Tam kafadan. Savaş kurdu.
Oğlum oyunun şeyini bozarsanız paneli yersiniz abi.
Tam kafadan.
Oyunun kuralını bozmayacaksın.
Süper. Son
Kaçtı lan.
kan. Kral öldü. Yaşasın yeni kral.
Aynen anasını. Birazcık kendi adamlarınızda arayın lan şu şeyi.
Canavar. Kazan.
Allah, adam gelmiş bana küfür ediyor anasını satayım. Önce bir kendi adamına bak. Önce bir kendi takımına bak. Ondan sonra gel bana laf et. Neyse, sonuna geldik. Bir sonraki gameplay videosunda görüşürüz. Hoşçakalın, bay bay.